Tuttu gene romantizma be. Yüce Selman nerede be, gelmedi gene?
Hastaneye gitti loçkam.
Se?
Ayağı burkulmuş.
E ne gitmiş hastaneye, gelseydi bana yumurta kırardık onu. Biz öyle yapıyoruz. Bir burkuluyor bir tane çocuğun ayağı alıyorum, bir tane yumurta biliyor musun? Gezdiriyorum bileği, bileğinin üstünde. Neresi lazım bozuksa orada patlıyor. Bir gün bir tane çocuğu aldık, gezdir yumurtayı, çocuğun ayağı aldı kaymaçına gibi. Gezdir gezdir, yok bulamayız, gezdir. Patladı mı demek orası sorunlu yani. Hemen oraya tuz döküyoruz, gazeteyle sarıyoruz, iki gün hiçbir şey yok. Bir gün bizim yiyen iniyor tarasadan bizim, biliyor musun? Kafayı bir vurmuş pencereye. Şş, düşmüş pencereye, camlar girmiş kafasına. Ben dedim götürecekler herhalde hastaneye. Bir baktım hani cam girmiş ya kafaya. Çocuğun kafasına hamur yapıştırmış ki camlar yapışsın hamura ki sonra söksün. <laughs> Çocuk geziyor ortalıkta pırasalı börek gibi altı üstü hamur olmuş. Sordum ben bizim büyüklere, nerede dedim öğrendiniz? Kimin aklına gelir kırığın şeyin üstüne, çatlağın üstüne yumurta kırsın yolda dedi, memleketten gelirken öğrendik. Yok bilmiyorlar hastane nerede, doktor yok etrafta, hep bizimkiler fakir. Hep o an ne varsa onu yapmışlar vallahi hastaların üstüne. Ama olmuş, güzel olmuş. Varmış yanlarında bir hangi yumurta, bir hangi un. Onları bulmuşlar.